Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı, videolarımızı paylaşmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Eğitimlerle ilgili ve danışmanlıklarla ilgili açıklamalar kısmında yer alan mail adreslerinden ve Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz. Bakalım bugünün enerjileri bize neler fısıldayacak. Artık açılıma geçebiliriz. Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir. Akşam bir mola vermek zorunda kaldım. Dersim vardı. Ama dersten sonra artık şu burçları bitirelim istiyorum. En son Akrep Burcu'nda kalmıştık. Yükselen Akrep ve Akrep burçlarını neler bekliyor? Onunla devam edeceğiz şimdi. Bakalım kolektifte ağırlıktaki enerjide ne varmış? Eğer vaktimiz kalırsa sonrasında bir de Azize'nin sırrı açılımı yapmayı düşünüyorum. Onun için akreplerle hemen başlayalım bakalım. Sevgili yükselen akrepler ve akrep burçları. Bakalım 24 Temmuz'daki Aslan yeni ayında dikkat edilmesi gereken konular yükselen akrepler için neymiş? Tabii bunlar genel enerjiler. Bireysel olarak alınmaması gerekiyor. Kolektif olarak baktığımız için genel hatlarını bize veriyor. Bireysel enerjiler için bireysel açılımlar yapmak gerekecektir. Ama genel hatlarıyla bize bir yol gösterebilir mi? Gösterir tabii. Allah izin verirse.
Evet, sevgili yükselen akrepler için bana diyor ki iki durum arasında sıkışıp kalabilir. Bir tarafta kendi kalbinden geçenler, yapmak istedikleri, onu mutlu eden konular, diğer tarafta da ailevi durumlar, konfor alanıyla ilgili konular ve sorumluluk hissettiği pozisyonlar. Şimdi burada tabii sorumluluklar önemli elbet ama bir de yükselen akrepleri bekleyen çok güzel bir gelecek burada vaat ediliyor. Daha öncesinde mesela aklınıza gelen, yapmak istediğiniz projeler varsa ve bunlar o zamanlar için gerçekleşmediyse şu anda bununla ilgili yepyeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ama ben bu fırsatı değerlendirdiğimde benim işte ailevi düzenim ne olacak? Benim şu anki kurduğum düzen ne olacak? Veya bunun için taşınmam gerekecek mi? Gibi gibi konular sizi geri çekecek olabilir. Ama daha öncesinde mesela başvurmuştunuz, kabul edilmemiştiniz. Şu anda kabul ediliyorsunuz. Ama diğer taraftan da ben bu düzeni nasıl bozacağım? Şimdi bunu kabul edersem ikilemi. Evet, tam olarak bu ikilem. İkilemde çok kalacak olabilir sevgili akrepler. Ama burada yeni olan başlangıçları tercih etmesi gerekiyor dedi. Ki sonrasında geri kalan konular zaten kendiliğinden çözülecektir gözüküyor. Sırayla ilerlemesi gerektiğini görüyorum burada. Çünkü çok güzel bir yaratım enerjisi var. Oldurabileceği şeyler çok yüksek, enerjileri çok yüksek akreplerin gördüğüm kadarıyla. Veya şöyle de olabilir. Uzun zamandır çalıştığınız bir yerde statü anlamında terfi alacaksınızdır. Ama terfi aldığınızda mesela çalışma saatleriniz uzayacaktır. Çalışma saatiniz uzadığında eve ve aileye ayıracağınız vakit azalacaktır. Buna da ev halkı belki de problem çıkaracaktır. Ama burada tabii anlayış göstermelerini sağlamak sizin elinizde. Eğer ikna edebilirseniz burada kariyer olarak gelebileceğiniz nokta <clears throat> sizin ileride çok faydanıza çalışacak gözüküyor. Onun dışında Çok önemli bir konu gözükmüyor. Ama gerçekten sizi ne mutlu edecekse onu tercih edin diyor. Burada artık bireysel olarak değişecektir bu. Umuyorum ki kendiniz için en doğru kararı alırsınız. Burada taptaze teklifler ve başlangıçlar var çünkü bana gösterilen. Sadece gelen ödül sorumluluğuyla birlikte gelecek. Yani evet, belki güzel bir teklif size ulaşacak ve sizin de çok aslında hoşunuza gidecek ve sizi çok besleyecek bir konu olacak ama bir o kadar da çaba göstermeniz gereken durumlar oluşturacak hayatınızda. Her gülün dikeni vardır diyelim. <laughs> Kazancı göz önünde bulundurulduğunda zorluklarına da katlanılabilir mi? Bana buradaki açılım evet diyor. Doğrusunu Rabbim bilir elbet ama bana anlatılanlar bu yönde oldu. Yıldızlar ışığınız, gökyüzü rehberiniz olsun inşallah. En güzel gelişmeler sizin en faydanıza olacak şekliyle kolaylıkla hayatınıza dahil olsun diye temennide bulunabilirim sadece. Evet, umarım ışık olabilmişimdir arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda tekrar enerjileri takip etmeye devam ederiz. O zamana kadar kendi akışınızda, kendi kuzey ay düğününüzde, kendi kuzey ay düğümünüzde, kendi özdeğerinizde ve her şeyden önce ilahi sisteme inançta kalmaya devam edebilirsiniz inşallah. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.